Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öğretmencilik oynayacağız yine karakterlerimizle birlikte. Part iki. Hemen başlayalım. Bölme işlemi iki basamaklı bir basamaklı bölme işlemi yapacağız. on beş toplam on beş soru. Bu arada e, aramızda yeni öğrenciler var. Onları da hemen tanıtalım. <clears throat> Ve e, görevler de eklendi artık. Matt Riddle var. Şak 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 şak. Şöyle. Goldust var. Royal Rumble'da yenildi. Rey Mysterio. Royal Rumble. Rey Mysterio. Sonra Jane Smith. Smith'leri çok sever kendisi. Umarım yanında simit getirmemiştir. Ee, başka Mike Tyson. Yüzüne Mike Tyson. Şöyle. Şimdi görevlere geçiyoruz. John küçük be bebek John Cena on beş yaşında. Ee, Matt Hardy, Jeff Hardy'nin arkadaşı da görev aldı. Ve son olarak Brock Lesnar iki bin on beş hali şöyle dövmeleri. Evet, şimdi başlayalım. İlk sorumuz yirmi yedi bölü dokuz. E, ikinin içinde dokuz yok. Ondan yirmi yedinin içinde dokuz arayacağız. yirmi yedinin içinde dokuz e, üç, üç kere var. üç kere dokuz yirmi yedi. yirmi yediden yirmi yedi çıktı sıfır. Bunlar kalan, bu kalansız bölme işlemi. Bazen de kalansız, kalanı da çıkabilir. Şimdi e, altmış bölü dört. Altının içinde dört bir defa var. bir kere dört dört. altıdan dört çıktı iki. sıfırı aşağı indiriyoruz. yirminin içinde dört. yirminin içinde dört. beş kere beş defa var. beş kere dört yirmi. Bu da bir kalansız bölme işlemiydi.
Şimdi e, doksan bölü yedi. Bunu kim yapmak ister? Evet, Braun Strowman. Gönüllümüz.
Ben yapabilir miyim öğretmenim?
Evet. Olur. dokuzun içinde yedi kaç defa var?
Hmm, dört defa.
Yanlış.
Oh. Oy.
Bir defa var.
Otur yerine Burak.
<clears throat> Öteki tur, öteki tura kaldı. Ee, bir kere yedi yedi. Peki dokuzdan yedi çıkarsa kaç kalır? O görevli.
Öğretmenim.
Görevli sen ne yapmak istiyor? Ee, dokuzdan yedi çıkınca kaç kalır?
Elimi kaldırıyorum.
Yani, doğru.
İki.
Çak. <laughs> Evet, sıfır burası da. Peki yirminin içinde yedi kaç defa vardır? Evet, yirminin içinde yedi kaç defa var?
Öğretmenim.
<clears throat>
Hmm, iki tane var.
Doğru. Çak bir beşik. Evet. Şimdi yirmi iki defa var. iki kere yedi on dört. Evet. Ondan dört çıktı altı. Birden bir çıktı sıfır. Burası hangi yerde? Burası. Drak. Ee,
Hmm. Soruyu bir daha alabilir miyim öğretmenim?
e, bura, bunun şeyin hangiydi? Kalan mıydı, bölünen miydi, bölüm müydü, bölen miydi?
Bölünen mi?
Yanlış.
Oo.
Kalandı.
<laughs> Biraz daha çalışmam lazım.
<clears throat> Peki burası? yedinin olduğu yer. Kim? Yaklaştır. Seni dinliyorum.
Bölen mi öğretmenim?
Evet. Aferin.
Öteki turdasın. Öteki turda yarı final. Bu çeyrek finaldi. Çeyrek finalde Buran ve Drak elendi. Onları dışarı alıyoruz. Buran, Drak. Şimdi e, burası bölünendi. Burası da bölümdü. Şimdi yeni bir bölme işlemi. Hmm. Kim yapmak ister? Rusev, sen misin?
Evet öğretmenim.
dokuzun içinde yedi kaç defa var? dokuzun içinde.
Bir, ta bir tane öğretmenim.
Evet. Bir kere yedi.
Yedi.
Aferin. dokuzdan yedi çıktı.
İki.
sekizi nereye indiriyorum?
Aşağı indiriyorsunuz öğretmenim.
<laughs> sekizin içinde yedi kaç defa var?
İki.
Yanlış.
Oh.
Turdan öğrendim. Başka biri yapacak mı eğlenenlerden? Eğer bunu yaparsanız e, sizi tekrar oyuna alabilirim. Kim gönüllü? Drak, ister misin?
Yok öğretmenim.
Brown?
Hmm.
Ya katıl Brown ya. Evet.
Ya çok ısrar ettin geldim öğretmenim.
<laughs>
<laughs>
Dört kere yedi.
Dört kere yedi, yirmi sekiz.
yirmi sekizden yirmi sekiz kaç çıktı?
Fısır.
Fısır ne? <laughs> Evet, doğru bildim, fısırlı. Evet. O nasıl bir harika bir gülüşle eli gidiyor. Ve kime eğlenmişti? Kim az önceki soruya yanıt verdi? Brown geldi. Ve son olarak son işlem bu da. elli yedi, ay elli sekiz bölü dört. Beşin içinde dört kaç defa var John Cena?
Tıt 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 tıt.
Nasıl bileyim?
Bir tane öğretmenim.
Aferin.
Never give up.
Beşin, beşten dört çıktı.
Bir öğretmenim.
Sekizi nereye indi?
Aşağı öğretmenim.
Oo, yukarı demedin. Alkış. <laughs> On sekizin içinde dört kaç defa?
Onu da sen söyle öğretmenim.
<laughs> Bana mı bıraktın işte? Ya. E, dört defa var. Dört kere dört. Kaç?
On altı. Tıt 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 tıt.
Dur bitmedi. Nereye döndün? <laughs> Sekizden altı çıktı.
İki öğretmenim.
Birden bir çıktı.
Sıfır öğretmenim.
<laughs>
Tıt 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 tıt.
Hadi zamanımızı kaybettin mi? Şimdi ve kanalımıza like atıp abone, ol, abone olmayı unutmayın. Ee, eğer e, part üçü de istiyorsanız e, yorumlara sevdiğinizi ya da sevmediğinizi yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Yakında aramıza kim katılacak?
Söyle. Sürpriz.
Sürpriz. Merak edin biraz.
Onun için kanala like atıp abone olun. Bak görüşürüz.